Almanya'da yayın yapan ZDF televizyonunda Thomas Gottschalk'ın sunduğu bir yarışma programı yayınlandı. Bu programda İsviçreli Mikael Sapser, ülkelerin ulusal marşlarıyla yarışmak istediğini bildirdi. Yani 188 ülkenin marşlarını ezbere bildiğini ve notalarıyla söyleyebileceğini söyledi. Bu bir yarışmaydı. Bu gencin yarışma isteği kabul edildi ve jürinin seçtiği 5 ülkenin marşlarının orkestra eşliğinde okunmasını istedi. Çin, Mısır, Tayland, Bosna Hersek ve Türkiye. Dört ülkenin marşlarının okunması jüri tarafından yeterli bulundu ve yarışma sonuçlandı. Ancak Mikael itiraz etti. Madem ki Türkiye'nin bayrağını da seçtiniz, o halde Türk Milli Marşı'nı da okumak istiyorum diye ricada bulundu. Sunucu ve jüri çaresiz kaldı ve Milli Marşımızın okunmasına izin verdi.
Da machen wir
Yarışmacı Mikael itiraz etti. Türk Milli Marşı ayakta dinlenir.
Und ihr steht alle auf.
Lütfen salondaki herkes ayağa kalksın diye ricada bulundu.
Kein Problem. Hier für unsere türkischen Freunde, ihr steht auf, das macht man eigentlich bei der Hymne. Also, komm, und ihr spielt und du singst. Ja. Türkische National, in Türkisch.
Natürlich.
Alles klar. Und ich hissel, okay? Tonart, ihr legt vor und er steigt ein. Und Hoffentlich.
Hoffentlich geht das.
Ja.
Korkma sönmez bu şafak, yerde yüzer ay sancak. Sönene yordumun üstüne güzel,
Bu onuru, bu gururu bize ve seyircilerimize tekrar yaşattığın için sana teşekkür ediyoruz.